Arkadaşlar herkese merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız hastayım valla. Şöyle yemek yapayım, bir video yapayım dedim yemek yaparken. Hoş geldiniz YouTube kanalıma da. Arkadaşlar bir tencere çalışıyor ya, ses yapabilir. Kusura bakmayın valla. Arkadaşlar 3 gündür yatıyorum valla. Daha da mecbur kalktım yemek yapmak için. Ortakta yine bir salgın var böyle. Soğuk algınlığı herhalde. Ben şöyle size şey göstereyim. <coughs> Ay. Şöyle komposto koydum. Vişne kompostosu. Burada mercimek çorbası var. O da <coughs> böyle öksürek çok kötü yapıyor valla. Öksürek o kadar kötü ki. Hele gece hiç uyuyamadım. Hiçbir şeyim yoktu. Bir anda oldu. Böyle bir boğazım hafif bir yanma oldu. Ondan sonra sesim kısıldı. Sesim gitti. Sesim gittikten sonra da vallahi o gece çok zor geçirdim. Ateşlendim biraz. Mecbur kalkıyorum arkadaşlar, yemek, mutfak sürekli yapmadan olmuyor. Şöyle bir tane büyük bir havucum vardı. Şey yapacağım, bezelye yapacağım, patatesli sulu yemeğini. Biraz pilavım var. Az, çok az nohutum var. Mercimek çorbası koydum. O pişti. Komposto yaptım. Vallahi yapmasan olmuyor. Mecbur yapıyoruz. Arkadaşlar vallahi hiç sormayın. Çok kötü denk geldi hastalığım. Cumartesi de, bugün cuma, yarın da yeğenimin nişanı var ama biraz zor gideceğim. Gidemeyeceğim herhalde. Çok rahatsızım çünkü. Kısmet olmayınca olmuyor işte.
Öksürük böyle o kadar kötü yapıyor ki şu anda çok şükür o kadar bir şeyim yok ama öksürük mahvediyor beni. Arkadaşlar ben bir de böyle grip olamıyorum. Grip olamadığım için de o kadar baş ağrım oldu ki 2 gündür baş ağrısı çektim. Bugün biraz iyi başım. <coughs> Ondan sonra grip olsam rahatlayacağım, olamıyorum. Böyle su içmekle sabaha kadar su içiyorum boğazımı rahat tutmak için. İlaç da kullanmıyorum. Doktora gitmedim çünkü ilaçlarım, antibiyotik, soğuk algınlığım, her şeyim vardı evde. Şöyle arkadaşlar bezelyemizi, bir tane nohut şeyimizi, ne nohutu kafam iyice gitti. Bir tane havuçumuzu doğradım küp küp. Bir tane de kuru soğanımızı doğradım. Şu anda şöyle koyayım. Biraz daha şöyle çok gitti. Şöyle olsun. Şimdi kompostamız da oldu. Vişne arkadaşlar, bu yazdan koyduğum vişne. Komposta güzel oluyor. Tam uykuya dalıyorum, inanmazsınız. Tam uykuya dalıyorum gece şey yapıyor. Öksürmekten uyuyamıyorum. Tam uykuya dalıyorum, öksürmek o kadar kötü yapıyor ki. Vallahi hiçbir şeyim yoktu. Bir anda oldu. Ben anlamadım gitti. Niye böyle oldum? Herhalde yine havalar böyle çok soğudu. Salgın mı var nedir? Vallahi 3-4 gündür falan video yapamıyordum. Hastayım hastayım ama dedim videomu yapayım bir tane bari yemek yaparken şurada. Zaten yemeği yapıyorum arkadaşlar. Koyuyorum, gidiyorum, yatıyorum, biraz dinleniyorum öyle öyle. Ve temizlik yapabildim kaç gündür öyle bir şey yapabildim. Vallahi çamaşırları falan da kız astı dün öyle. Bir anda nasıl bir hastalık anlamadım. Şöyle biraz havuçla soğanımız. Ve çok da kötü denk geldi. Kızın nişan, yeğenimin tam nişanlı olmasına denk geldi. Vallahi olmayınca olmuyor bazı şey. Kıyafetlerimi bile ben 10 gün önceden almıştım. Nasip her şey gerçekten. Ben çok istediğim bir şey olmaz zaten. Boğazımda yani şöyle bir şey, böyle sanki gıdıklıyor birisi gibi oluyor. Öyle bir öksürük var.
Bir de benim boğazım şey zor geçiyor. Şeyden dolayı. Grip olamadım dolu boğaz enfeksiyona çeviriyor grip. Şöyle iki tane de orta boy patatesimiz var. Bir yandan vallahi bulaşık makinesi çalışıyor, ses gelebilir. Mecbur çalıştırdım. Şöyle iki tane de patatesimiz var. Şöyle küp küp doğrayalım. Biraz pilavımız var. Az, çok az nohut var. Bir tabak bile yok. Mercimek çorbası yaptım. Sıcak sıcak limon limon içeyim diye. Mecbur kalkıyorum, yemeğimi yapıyorum. Arkadaşlar yatıyorum çünkü. Yani 3-4 kişi olunca yemeksiz olmaz. Eşimle çocuk evde yediği iki gündür. Nasıl oksijen tutuyor biliyor musun? Gece de öyle. Tam uykuya dalıyorum, bir tutuyor uyanıyorum. Şöyle. Havalar aşırı soğuk olmasından üşüttük galiba. Evdeyim aslında, bir yere çıkmıyorum ama ne bileyim ben anlamadım gitti. Şöyle. Havanın şöyle güneş olduğuna bakın arkadaşlar, o kadar soğuk dışarısı. Resmen bir ayaz var sanki. Böyle çok günlük güneşlik gibi görünüyor ama. Şimdi şöyle biraz domates salçası koyacağım. Biraz domates. Biraz da biber salçası koydum. Bir tane bulyon koyalım. Et bulyon.
Şöyle koyalım. Böyle bir tutuyor kriz gibi böyle bir anda geçiyor biraz. Arkadaşlar bu da yazdan koyduğum bezelye sonu bitti artık. Yaz nimetleri. Vallahi annem geldi köyden. <coughs> Sözler nişana gidecektik, hamama gidecektik. Olmuyor işte bazen. Şöyle koyalım. Pilavımız da var arkadaşlar biraz. Dün yaptıydım. Vallahi mecbur yemeği yapıyorum, kalkıyorum. Şevval sofrayı falan kuruyor. Topluyor. Ben bir yemeği yapıyorum, bırakıyorum. Bugün yine bile hiç ayakta duramıyordum. Halsizliğim çoktu. Şöyle bezelyemizi de kapatalım pişmeye. Bakalım bakayım. Şey. Oo. Daha havası varmış. Bak iyi ki hemen pat diye açmadım vallahi. Çorbaya da bakalım mı ne durumda?
Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel de pişmiş, harika, tam kıvamında. Şöyle göstereyim size kıvamını. Arkadaşlar, ben şeyi nasıl söyleyeyim, nanesini, karabiberini mutlaka şeyden sonra koyuyorum. Piştikten sonra. Eğer daha önce ben denedim. Önce koyarsak, karabiberim de kalmamış işte. Önce koyarsak şey oluyor. Nasıl söyleyeyim? Kara oluyor rengi, böyle karabiberi falan nane koydum şöyle. Nanemizi koyduk. Şöyle çok güzel olmuş gerçekten. Limonlu limonlu içelim bol bol. Arkadaşlar, şimdi yemeğimizi koyduk şöyle. Son halini göstereyim. Mercimek çorbası. Burada da kompostomuz var. Vişne kompostosu. Arkadaşlar, bu vallahi bugünlük de bu kadar olsun. Zaten zor ayakta duruyorum. Rahatsızım biliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.